Asgari ücrete ara zam yapılacak mı? Cevap Başkan Erdoğan'dan geldi. Erdoğan Temmuz'da asgari ücrete ek zam yapılacağını açıkladı. İşte ayrıntılar.
Asgari ücret Temmuz ayında artacak. Açıklama Başkan Erdoğan'dan geldi.
Temmuz var ya.
Temmuz'da bir ara zam mı düşünülüyor?
Temmuz'da var.
En düşük emekli maaşının yedi bin beş yüz liraya çıkarılmasının ardından gözler asgari ücrete çevrilmişti. Ara zam iddiaları mecliste Başkan Erdoğan'a soruldu, Temmuz ayını işaret etti.
Zamların hepsini yaptık. Temmuz var ya.
Temmuz'da bir ara zam mı düşünülüyor?
Temmuz'da var.
İnsanların alım gücü çok düştü. Yani bir on bin liranın üstünde olması şart yani.
sekiz bin beş yüz elli T L yeterli değil bence bir kişinin, ailenin değil yani bence bir kişinin geçimi için bile yeterli değil. Bu yüzden yani en az on on bir bin T L olması gerekli diye düşünüyorum.
Bugün bir ev kirası altı milyar yedi milyar oldu. En az on beş on iki.
Asgari ücrete yapılacak zam enflasyon verilerine göre belirlenecek.
Enflasyon oranının üzerinde olması lazım sonuçta. on bin, on bir bin civarı falan olur diye tahmin ediyorum.
Yani şu anda on iki bin olması lazım rahat bir şekilde. Artan enflasyonun önüne geçer bir nevi. Hani alım gücü biraz daha iyileşir.
Asgari ücrete normal şartlarda yılda bir kez zam yapılıyor. Ancak geçen yıl Temmuz ayında ara zam uygulandı. iki bin yirmi iki Aralık ayında ise yüzde elli dört oranında arttırılarak sekiz bin beş yüz altı nokta seksen T L oldu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.